Aa, olur olur. Çeker bakalım. İnşallah çeker. İnşallah çeker. Anında.
Ben anlamadım ki.
Şu an çekmeyin olur.
Tüp mezarı, tüp ne? Ya su ürünleri hep beni şaşırtıyor ya. Bir daha su ürünlerine geldiğim zaman.
Su çekmeyin.
Allah Allah.
Bunu yapacağım. O anestezi
Az geri çekiyorum da ışık alsın biraz.
Tek tek saymıyoruz da ortalama ağırlıklarını biliyoruz.
1 kilogram yumurtada.
Burada 1 kilogramda 40 bin adet yumurta.
Kullanılmasını sağlıyor.
Hocam bu tür durumlar doğal olmayan doğumlarda veya doğal...
Bir kere daha sayacağız.
Hocam şimdi biz bunu siz elinize alsanız bala sıkıntı yaşar mı? Buradayız hocam. Hocam buradayız. Bir dakika. Teşekkür ederim.
Biz Mersin balıklarıyla üretim çalışmalarıyla 2011 yılında başladık. Almanya'dan getirdiğimiz döllenmiş yumurtalarla uygulamamıza başladık. Bugüne kadar 11 artı yaşında balıklarımız var. Sibirya Mersin balığı ve Karaca Mersin balığı olmak üzere iki türden. Olgunlaşan erkek ve dişi balıklarımızdan bugün hem erkek balıklardan sperm alıyoruz, dişi balıklarımızdan yumurta alıyoruz. Dölleme faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz. İlk yumurtamızı geçen yıl almıştık. Geçen yıl elde ettiğimiz yavrularımız yaklaşık 500 grama kadar ulaştılar. Bu yıl ilkbaharda başladığımız üretim dönemini yine başarıyla başlamış bulunuyoruz. Şimdi yavrularımızın bir kısmı çıktı. Diğer türle Sibirya Mersin balığı yavrularının alımıyla ilgili çalışmalarımız var. Erkek balıklarından spermimizi aldık. Dişi balıklarımızın sağımına da biraz sonra geçeceğiz. Amacımız burada üretim yaparak bölgemizdeki su ürünleri yetiştiriciliği sektörümüze yeni bir türün, ekonomik yüksek değeri olan bir türün kazandırılmasını sağlamak. Hem uygulama çalışmalarıyla öğrenci arkadaşlarımıza görgü elde ederken hem de bölgemizdeki yetiştiricilik sektörüne yeni bir türün kazandırılmasını amaçlıyoruz. Bu kapsamda yeni araştırmacı arkadaşlarımızla lisansüstü doktora çalışmalarını tamamlayan arkadaşlarımıza da önemli bir kazanım sağlıyoruz. İnşallah buradaki çalışmalarımızı başarıyla sonuçlandırırsak bölgemizde yeni bir türle karşılaşmış olacak. Bugün buradaki çalışmalarımızda hem fakültemizin İyidere biriminde yetiştirdiğimiz hem burada gördüğünüz 98 metreden su çekerek çalıştığımız uygulama araştırma merkezimiz hem de Güneysu'da bir özel sektörde bulundurduğumuz balıklarımızda önce ultrasonografik çalışmalarla olgunluğunu tespit ettiğimiz balıklarımızı buraya taşıdık. Burada önce ultrasonla beraber balıklarda gametlerinin uygun olmadığını, olgunluklarının uygun olup olmadığını tespit ettik. Daha sonra bayıltıcılarla sakinleştirdiğimiz balıklarımızla gametlerimizi alıyoruz. Mikroskop altında onların başarılarını test ediyoruz. Sonrasında da dölleme faaliyetlerimize geçiyoruz. Mersin balıkları öncelikle eti çok kıymetli bir balık. 250 milyon yıldır dünyamızın değişmeden durabilen türlerinden bir tanesi. Fakat son yıllarda nesli yok olmakla karşı karşıya. Karadeniz'de doğal olarak 6 türü bulunuyordu. Fakat maalesef insan etkilerinden ve değişen çevresel şartlardan dolayı 3 tanesi tamamen yok olmuş durumda. Havyarı bugün itibariyle dünya piyasasında 2000-2500 dolar gibi yüksek maliyetlerle alıcı bulabiliyor.
Bunun yanında eti derisinden tekstil sanayinde oldukça başarılı kullanılabiliyor. Bunun yanında hava kesesinden de tutkal sanayinde yararlanılabiliyor. Bir başka ifadeyle etinden, sütünden, yününden yararlanma fırsatı olan bir balık türü. Ekonomik değeri yüksek ama soğuk su balığı olduğu için bölgemizdeki alabalık yetiştiriciliği sektöründe de kolaylıkla yetiştirilebilecek bir tür. Proje çalışmalarımızda 10 gram aşamaya kadar getirdikten sonra yaşama oranının çok yüksek olduğunu tespit ettik. Özel sektörde de bu yüksek yaşama oranı, bu yüksek ekonomik değerle beraber yetiştirilebilecek ilave bir tür. Alternatif tür olma şansı yok. Belki çok ciddi ekonomik kıymeti olan, sosyoekonomiye katkısı olan gökkuşağı alabalığıyla beraber rekabet edebilir mi? Onu zaman içerisinde göreceğiz. Ama ekonomik değeri çok yüksek olduğu için kıymetli, ekonomik değeri yüksek bir tür olarak görebiliyoruz.
Bugün burada Mersin balıklarının sağılma ve döllenme işlemi için toplandık. Doktora tez çalışmam Mersin balıklarında ultrasonla dişi erkek ayrımı ve gonad evrelerinin takibiydi. Bu süreçte de 2 yıldır burada Mersin balıklarından yumurta ve sperm alarak döllenme işlemini gerçekleştiriyoruz. İlk yavru alışını geçen sene yapmıştık. Bu sene de şu anda Karaca ve Sibirya Mersin balığı türlerinden yavru alımına devam ediyoruz.